Suç işleyenler bilir ki delilleri örtbas etmek en kritik adımdır. Kız kardeşler küçük kardeşlerini inanılmaz bir şekilde bir kemanın içine saklayıp kemanı bir ağaç kovuğuna atarlar. Tüm bunların nedeni kralın en küçük kızına duyduğu aşırı iltifattır ve bu durum iki büyük kız kardeşin kıskançlığına sebep olur. Bir gün kraliçe, "Ormana gidin ve çilek toplayın. Kim en çok çileği toplarsa kırmızı elbisemi ödül olarak alacak," der. Prensesler hızla ormana giderler ve birbirleriyle yarışarak çilek toplarlar. Kavurucu güneşin altında çalışırlar. Mola sırasında topladıkları çilekleri karşılaştırırlar. En küçük prensesin çok daha fazla ve daha büyük çilekler topladığı açıkça görülüyordur. Büyük kardeşler onun kırmızı elbiseyi almasını istemezler. En büyük prenses daha fazla çilek toplamaya gideceğini söyler. Küçük prenses tekrar tekrar havanın karardığını ve artık dönmeleri gerektiğini söylese de ablaları onu dinlemez. Onu orada bırakarak çilek toplamaya devam ederler. Bu sırada planlarını tartışırlar. Aniden geri dönüp kızı bağlarlar. O, bütün çileklerini vermeyi teklif ederek yalvarsa da zalim ellerine yenik düşer. Tam bu sırada kör bir dilenci odun kesmek için ormandan geçiyordur. Tesadüfen küçük prensesin kemanla birlikte saklandığı ağacı keser. Kemanı çaldıkça içinden prenses şarkı söylemeye başlar. Dilenci de bu kemanla dünyayı dolaşıp kısa sürede bir servet edinir. Sonunda yolu kralın sarayına düşer. Prensesler kemanın melodisine bayılıp kendileri çalmak ister. Ancak keman birden, "Sizin bana neler yaptıklarınızı kimse bilmiyor," der. Bunu duyunca kraliçe hemen kemanı eline alıp çalmaya başlar. Birden kemanın içinden küçük prenses fırlar. Ablaların yaptığını öğrenen kral onları bir kuleye hapseder ve sonsuza kadar mutlu yaşarlar.